Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yavuz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars TikTok videolarının birinci bölümüyle karşınızdayım. Bu video 15 like gelirse ikinci bölümü de gelecek arkadaşlar. Bugün Larin'den bir tane video izlemek istiyorum sizlerle beraber. Hemen başlayalım.
Dolu gözlerin
Berk Coşkun'un şarkısıyla edit yapmışlar.
Yakar durur beni, duyamadım birileri
Tam şarkı olmuş.
Size bir soru. Dizüstü bilgisayarınız bunu yapabiliyor
Lan bakamam, let's go. Rakama değil lan adama.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Onu geçtim çünkü biraz sıkıcı o video. Çok fazla saniye geçiyor ve 8-bit şey Brown önünde dönüyor. Oo.
Yeter banam her gece misyan, aşk diye bir şey yok, hepsi yalan.
Yazık ya. Poco da ya.
Lere düştüm, aşk yokuşlara küskün.
Şimdi Shelly ultiyi atsın.
Olsun başımda.
Arkadaşlar, ben hiçbir şey duymuyorum videoda.
Kankamla biz çatlayın siz.
Ya bu çok şey ya. Sıkıcı yine. Sadece kamkamla biz falan diyor. Sadece böyle dans ediyor Dynamite'la Gene.
Karıştı terime. Demişti anam bana buzda olsan
Bak şimdi Nita'nın onu sevmediğini öğrenecek. Bak klonunu attı ama Nita onu sevmediğini öğrendi ve kaçtı.
Adımı aldılar kanka.
Partimi olur.
Vay. Vay vay vay.
6 yazdı, evet.
Karakter çıkıyor.
Evet, bakalım. Hadi be.
Acaba ne çıkıyor?
Ve
Ve Leon. Herhalde Leon, görmedim tabii.
Oo,
Oo, çok iyi. Kasanın önüne gelen herkesi kesiyor.
Bu kız mı?
Merhaba.
Neden kötü davranın? İnsanoğlu hocam.
Şu an hiçbir şey <laughs> duymuyorum.
İyi davranınca çabuk unutuyor.
Kaldı. Yanana yandı gönül ömrüm azaldı.
Ne oldu?
Bir kapı açıldı bana bir kapı.
Hiçbir şey. Ben bu şarkıyı çok seviyorum. Bu arada şarkının adını söyleyeyim mi?
Come on, come on, turn the radio on.
Şarkının adı Çukur.
It's Friday night and I won't be long. Gotta do my hair, put my makeup on.
Yeni animasyonları, çizimleri.
It's Friday night and I won't be long till I hit the dance floor, hit the dance floor.
Caps. Herhalde Caps bunlar.
I got all I need. No, I ain't got cash, I ain't got cash, but I got you, baby.
<laughs> Mr. P'ye bak. <laughs> Çok tatlı, bak, görüyor musun?
Dance floor, hit the dance floor. I got all I No, I ain't got cash.
<laughs> Oy, çok tatlı.
I ain't got cash, but I got you, baby.
Bebek Mr. P herhalde.
Baby,
Gene aynısı. Oh! Hayır, öleceksin Dynamike. Ama yıldız gücünü attı ya.
Çek Feyzullah, Feyzullah, çek Feyzullah, Feyzullah, çek Feyzullah, Feyzullah.
O. Çek. Çekiyor.
Feyzullah, Feyzullah,
We got the power, we got the good life, we are the greatest, yeah, we do it Brawl style. We do it. We got the
Feyzullah, çek Feyzullah, Feyzullah, çek Feyzullah, Feyzullah.
Böyle bir şeye bakacağım.
Feyzullah, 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 Feyzullah,
Çekiyor ikide bir şey. Robotu güzel oluyor. Böyle işte böyle bunlar sıradan videoları. Leon vs. Oo, öldürecek misin o Leon'u? Öldürürse helal derim. Helal. Nasıl klon? Ha, Leon ve 8-Bit'i karıştırdı.
Too pretty for pain.
Colt öldü. Şey, Frank de öldü. Brawler. <laughs>
Stop! This is unbelievable! Oh! Hey, who wants some TNT? <laughs> Not bad for an old-timer.
Ha, bu da şey, karakterin seslendirici. Şimdi Nani 920 900. Oo. Ölmedim ben o. O helal.
Yazık kafana.
Evet. Oradaki elmaslarla ev al. Hayır, hayır, hayır. Hiç vurulmuyor ama Leon. Bu oluyor, görünmez oldu. Ama kimse onu görmüyor nerede olduğunu. Ve
Pişti teyar dünyamın her
arkadaşlar ben bu şarkının adını bilmiyorum. Lütfen yorumlarda yazın çünkü ben bu şarkıyı hep araştırıyordum.
Ben geldim sana ama engeldi zaman. Kalbin buz gibi benden uzak.
Sadece bu animasyon arkadaşlar. Umarım Broto Art'ındır.
Anlattım derdimi bitiremedim. Ağladım ağladım hiç gülemedim. Son çare bu aşkımıza.
Hayır. Hayır.
Her yer karanlık ama korkma sarıl.
bana sevgilim, yazdığım son satır bu sana.
Dynamike kötü adam.
Sarıl da artık bitsin bu hasret.
Bak, öğrendi Rosa babası aldığını hediyeyi.
Her yer karanlık ama korkma, sarıl bana sevgilim, yazdığım son satır sana. Sarıl da artık bitsin bu hasret. Kor gibi yaksan bile sar beni baştan yine.
Ha, ben bu şarkıyı çok seviyorum. Dynamike ceza aldı. Oha!
You serious?
Arkadaşlar selam. Şu an ekranda gördüğünüz 4000 TL
Bu da Lane'in çekilişi. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Devamının gelmesini istiyorsanız yeniden 15 like gelsin. Lütfen 15 like atın. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Bay bay.